Yaz boyunca cıvıl cıvıl şarkılar söyleyip keyif çatan bir Ağustos böceği varmış. Günlerini hoplayıp zıplayarak, çiçeklerin arasında dolaşarak ve güneşin tadını çıkararak geçirirmiş. Çalışmak aklının ucundan bile geçmezmiş. O günlerde çalışkan bir karınca kolonisi de hummalı bir şekilde çalışıyormuş. Durmadan yuvalarına yiyecek taşıyor, kış için hazırlık yapıyorlarmış. Ağustos böceği karıncaların bu telaşlı hallerine anlam veremez, onlarla alay edermiş. "Ne bu telaşınız sevgili karıncalar? Hava daha ne kadar güzel, yiyecek bol, gelin biraz eğlenelim, şarkı söyleyelim" dermiş. Karıncalar ise işlerine devam ederek cevap verirmiş. "Biz kış için hazırlanıyoruz. Kış gelince yiyecek bulmak zor olacak. Sen de hazırlığını yapmalısın." Ağustos böceği karıncaların bu uyarılarına kulak asmaz, "Kış mı, daha çok var ona" deyip şarkılarına geri dönermiş. Günler geçmiş, yaz bitmiş ve sonunda o çok uzak görünen kış gelip çatmış. Her yer karla kaplanmış. Yiyecek bulmak imkansız hale gelmiş. Ağustos böceği karnı aç bir şekilde titreyerek dolaşmaya başlamış. Sonunda yaz boyunca alay ettiği çalışkan karıncaların yuvasının kapısını çalmış. "Sevgili karıncalar" demiş çaresizce. "Çok açım ve üşüyorum. Bana biraz yiyecek ve sıcak bir yer verir misiniz?" Karıncalar kapıyı açmışlar ve Ağustos böceğine bakmışlar. Sonra içlerinden biri sormuş: "Bütün yaz ne yaptın sen?" Ağustos böceği utanarak cevap vermiş: "Bütün yaz şarkı söyledim." Karınca gülümsemiş ve demiş ki: "Öyle mi? Madem bütün yaz şarkı söyledin, şimdi de dans et bakalım." Ve karıncalar kapıyı kapatmışlar. Ağustos böceği aç ve soğuk bir kış gecesinde yapayalnız kalakalmış.